Evet sevgili başkanım, e, doğduğunuz ve büyüdüğünüz mahalleye hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Duygularınızı bir öğrenebilir miyim? Yani Sümer Mahallesi'nde olmak nasıl bir duygu?
Evet. Evet, e, emin olun e, misafir olmakla onur duydum. E, kapınızı açtınız bize, çok teşekkür ediyorum. Merdivenlerden çıkarken emin olun aşağı yukarı on yaşımda bu merdivenlerden birlikte çıktığımızı hatırladım.
Evet, evet,
Aşağıda akan çeşmeden su içtiğimizi, annenizin bize çağırarak o günün tatlısı, böreği, çöreği ne varsa o ikram için bizi çağırıp balkonda misafir ettiği günleri hatırladım.
evet.
Ben bu vesileyle de bir kez daha geçmişlerinize Allah'tan rahmet diliyorum.
Hem cümle geçmişlerimize çok çok sağ olun, rahmetler olsun. Tabii e, çok insan var. Hatırlarsanız bir arada size mahallemizin abileri gelmişlerdi böyle toplu halde. E, çok e, insan da geliyor. Ama e, tabii e, büyükler olmayınca da içimizde bir e, burukluk oluyor. E, ama burada çok hatıralarımız var.
Tabii, tabii. Birlikte top oynadığımız hatırlıyorsunuz, futbol takımı kurduğumuz ve mahalleler arası maçlar yaptığımız, bu yollarda beraber yürüdüğümüz, okuldan birlikte geldiğimiz, e, acı tatlı birçok anıyı, birçok hatırayı burada birlikte yaşadık.
Evet, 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 evet.
Bu memlekete yine sizlerin duasıyla ben hizmet etmeye çalıştım. Gerçekten bu vesileyle değerli Bünyanlı hemşehrilerime e, çok teşekkür ediyorum ve e, göçüp gidenlere de Allah'tan gani gani rahmet ediyorum. Yeniden hizmet etme amaçlı memleketimizde bulunmaktan ve e, zat halinizin de evine misafir olmaktan duyduğum onuru belirtmek istiyorum.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İnşallah bir gün başkanım, ben çok arzu ediyorum ki yani top oynadığımızdan bahsedince burada da çok güzel bir e, park var. Biz o, e, o parkı e, neredeyse her gün ziyaret ediyoruz. E, çünkü orada çok güzel bir yürüyüş e, bandı oluştu. E, yani e, e, bir kere e, orada yürümek büyük bir keyif. Biz e, ailecek, hatta köpeğimiz Gölge'yi de alarak ondan sonra orada her gün bu turları yapıyoruz. Sizi de tabii anıyoruz her zaman. İnşallah orada da bir halı saha var. Bir gün bir maç yapalım diye geçiyor içimden.
Evet.
<laughs>
E, tabii ki memnuniyetle. E, malumunuz biz uzun yıllar futbol oynadık.
Evet.
E, belki Bünyan'da o gün itibariyle bizim kuşağımızda, bizden sonraki kuşaklarda e, futbolcu oynayan arkadaşlarımız elinden tutulsaydı ben inanıyorum ki gerçekten çok e, önemli futbolcuları Bünyan'ımız e, Türk futboluna, belki dünya futboluna, Avrupa futboluna kazandırabilirdi. Ama o günün imkanlarıyla bunu yapmak çok mümkün olmadı. Öte taraftan bahsettiğiniz parkın da inşaatı e, bizim tarafımızdan, bizim dönemimizde yapıldı.
Evet, evet.
Gerçekten memleketimiz için e, oldukça iyi bir eser olduğuna inandığım bu parkın e, inşallah birlikte bir maçla e, devam edebiliriz tabii ki.
Bir, bir maç yapalım. Bir de gözümün önüne ne geliyor? Bana hep eski fotoğraflar var.
Evet.
Tabii sizin de arkadaşlarınız, aynı zamanda benim arkadaşlarım, onların da e, çok güzel siyah beyaz fotoğraflar var. Onlardan birinde de e, hatırlarsınız e, yine e, Mustafa Çevlikli hocamın da yer aldığı, e, sizin de e, top oynadığınız dönemde o ticaret lisesinin müthiş bir başarılar yakaladığı futboldaki yıllar, değil mi?
Evet, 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 evet. Evet. Ben yine istersen hemen yan taraftaki parkın eski e, haliyle ilgili bir iki küçük anımı da arz etmek istiyorum bu vesileyle.
Evet.
E, e, tarih öğretmeni Mustafa Yüce Bey vardı.
Evet, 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 evet.
E, sol açıktan bize hemen parkın olduğu yerde futbol maçı yapıyorduk. E, sol açıktan bir orta yapıldı. Birlikte kafaya e, birlikte çıktık hocamla. Hocamla da rakibiz. Bizim e, Türkçe öğretmen, sosyal bilgiler öğretmenimizdi.
Sosyal, evet.
Top ikimizin kafasının arasında kaldı. Ben de kafa vurayım derken hocamın gözünün önüne kafa vurdum.
Eyvah. <laughs>
Ee, ve hiç unutmuyorum, gözü de bayağı e, bir hasar almıştı o maçla. E, tabii ki maçta olan bu hadise e, orada oldu bitti. Hocamız da bunu olgunlukla karşıladı. Bir başka husus ise biz yeni bir ayakkabı almıştım. Ben iyi hatırlıyorum. Burada futbolu görünce, maçı görünce dayanamadım. O yeni ayakkabıyla Bismillah dedik, sahaya bir girdik.
Hmm.
Çıkarken ayakkabımızın yırtıldığını gördük.
Evet.
Ben e, eve ne diyeceğim diye çok büyük bir mahcubiyet duyduğumu da hatırlıyorum. Fakat ev halkı da bizim futbola olan e, düşkünlüğümüzü bildiği için e, hoşgörüyle karşıladılar. Ve biz de bir daha yeni alınmış bir ayakkabıyla sahaya çıkmamaya gayret gösterdik.
Evet.